Kayıt.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz inkılap tarihi içerisinde demokratikleşme çabaları dediğimiz çok partili hayata geçiş denemeleri konusu olacak. Bununla alakalı ön veriye baktığımız zaman malumunuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti de demokratikleşme çalışmaları itibariyle baktığımız zaman 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak ilk kez demokratikleşme adına genç Türkiye Devleti'nin temelleri atılmıştır diyoruz. Ardından 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılması, 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilanı ve 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılmasıyla da resmi bazda ciddi adımlar atılmıştır diyoruz. Tabii demokratikleşmede temel koşul sadece devletin isminin Cumhuriyet olması değil, nedir? Yönetim bazında halkın en yüksek oranda yönetime dahil olmasıdır diyoruz. Bu amaçla Mustafa Kemal ve arkadaşları demokratikleşme çabası adına siyasallaşma olarak ilk adımları da atmışlardır. Bunun ilk ayağı 9 Eylül 1923'te Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulmasıdır. 9 Eylül 1923 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası dediğimiz fırka kurulmuştur diyoruz. Ve Cumhuriyet'in ilk siyasi partisi olma özelliği taşır. Ve 6 ok dediğimiz ambleminde yer alan 6 ilkeyi temsil eden bir görüntü söz konusudur diyoruz. Gene ekonomide devletçilik politikası güdülmüştür diyoruz. Neden devletçilik diyoruz? Çünkü dönemin koşulları değerlendirildiği zaman savaştan yeni çıkmış bir devlet ve millet gene bakıldığı zaman ekonomik açıdan, sosyal ve toplumsal açıdan ciddi bir revizyona uğramış bir millet haliyle nedir? Ekonomik açıdan ciddi bir sıkıntı içerisindedir diyoruz. Bu nedenle devlet politikası gereği devletçilik benimsenerek birçok yatırım ve altyapı hizmetinin devlet tarafından yapılması amaçlanmıştır diyoruz. Gene Cumhuriyet Halk Fırkası itibariyle bu partiye baktığımızda Atatürk döneminde yapılan tüm inkılaplara öncülük etmiş ve kurucu parti özelliği taşımıştır diyoruz. Tabi Cumhuriyet'in 29 Ekim'de kabulüyle beraber Mustafa Kemal ilerleyen süreçte tek bir partiyle yönetimin söz konusu olamayacağını bildiği için nedir? Çok partili hayata geçiş denemelerine karar verilmiştir. Bunun ilk ayağı nedir? 1925 yılında kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kurulan ikinci siyasi parti olmakla beraber birinci muhalefet partisi olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Kurucuları kimlerdir dersek Kazım Karabekir başkanlığında kurulmuş ve diğer üyelere baktığımız zaman Adnan Adıvar, işte Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy ve Refet Bele. Bunlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın temel kurucuları olmuştur. Ama dediğimiz gibi başkan Kazım Karabekir'dir diyoruz. Gene bu parti ekonomide liberalizmi savunmuştur diyoruz. Liberalizm nedir? Serbest piyasa ekonomisi diyoruz. Yani sadece devlet yatırımları değil, özel teşebbüslerin de olması gerektiğini ve devletin ekonomiden bir nebze de olsa elini çekmesi gerektiğini savunmuştur diyoruz. Gene aynı zamanda partimiz dini görüşlere saygılıdır sözünün parti tüzüğünde yer almasından dolayı özellikle zaman içerisinde hem de çok kısa bir zaman içerisinde nedir? Parti tabanında eski rejim taraftarlarının ve bu yeni rejime karşı olan kesimin toplanmasına yol açmıştır diyoruz. Bu da ne demektir? <clears throat> İlerleyen süreçte parti cumhuriyetçi kimliğinden koparak tabanda özellikle nedir? Eski döneme dönüş arzusu besleyen kişilerle yönetime dahil olması söz konusu olmuştur. Tabii bunun meyvesi de ne olmuştur? Acı olmuştur. Bu dönemde özellikle bu partinin bu sözüyle bağlantılı olarak bakıldığında nedir? Şeyh Said isyanı çıkmıştır. Ve bu isyan nerelerde etkili olmuştur dersek Diyarbakır, Elazığ, Bingöl, Muş, Malatya gibi, Adıyaman gibi illerde, yani bizim Güneydoğu illerimizi ve Doğu Anadolu'nun belli kesiminde etkili olan bir isyan haline dönüşen bir durumdur. Şeyh Said önderliğinde başlatılan isyan, özellikle bu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın tabanında yer alan belli kesimlerce de desteklendiği için kısa sürede büyümüştür deriz. Bize çok ağır bir faturası olmuştur. Nedir bu fatura?
Özellikle bu dönemde biz İngiltere ile neyi uğraşıyorduk? Irak sınırı ve Musul meselesini. Bu dönemde İngiltere bu bölgeyi petrol yatakları dolayısıyla kendi sömürgesi altında olan Irak topraklarına katma çabasındayken biz ise nedir? Misak-ı milli sınırlarımız dahilinde var olan Musul'u kendimizde tutma çabası içerisindeydik. Bu isyan dolayısıyla birçok askeri kesim ve siyasi bazda yöneticilerimiz bu isyanı bastırmakla uğraştığı için dış politikada bu konuyla çok ilgilenemediğimizden ne yaptık? Musul'u kaybettik. Gene bu isyan zor da olsa bastırılmış ve bunun üzerine Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ne olmuştur? Kapatılmıştır diyoruz. Yani çıkan bir isyan neticesinde 1926 yılında çok partili hayata geçiş denemelerinin ilk aşaması başarısızlıkla sonuçlanmıştır diyoruz. Ve bu dönemde daha hala bir hazırlık durumu söz konusu olmadığı görülmüştür diyoruz. Ardından 1930 yılına geldiğimizde özellikle 1929 ekonomik buhranı dünya genelinde ciddi manada sıkıntıya yol açmış. Türkiye'de bundan dolaylı yoldan da olsa etkilenmiştir. Ve biz bu süreçte nedir? Mustafa Kemal önderliğinde tekrardan çok partili yaşama geçiş denemesine girişmişizdir. Nasıl olmuştur? Mustafa Kemal'in yakın arkadaşı Fethi Okyar'a tavsiyesi üzerine Fethi Okyar tarafından 1930 yılında ne kurulmuştur? Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur diyoruz. Bu fırka Cumhuriyet tarihimizde kurulan 3. siyasi parti ve 2. ana muhalefet partisi olma özelliğini taşımıştır diyoruz. Gene Serbest Cumhuriyet Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nda olduğu gibi serbest piyasa ekonomisi, yani bu ekonomide liberalizmi savunmuş ve kadın haklarının arttırılması gerektiğine yönelik çalışmalarda ya da öngörülerde bulunmuştur diyoruz. Gene bu parti tabanında da zaman içerisinde özellikle eski rejim taraftarlarının toplanması üzerine parti tekrardan Fethi Okyar tarafından ne yapılmıştır? Kapatılmıştır. Yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndaki gibi herhangi bir isyan neticesinde değil, öngörülebilecek herhangi bir olumsuzluğa meyil vermesin diye parti kurucusu tarafından tekrardan kapatılmıştır diyoruz. Fakat bu kapatılma Bu olumsuzlukları sonlandırmamış, buna bağlantı olarak yani partinin kapatılması üzerine İzmir'de nedir? Menemen olayı dediğimiz ya da Menemen isyanı olarak geçen olay çıkmıştır diyoruz. Batı Anadolu'da Cumhuriyet tarihimizde rejime karşı yapılan ilk ve tek ayaklanmadır. Şeyh Said isyanı ise Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde rejime karşı yapılan ilk ayaklanmadır diyoruz. Yani bölgesel bazda Batı'daki ilk ayaklanma Menemen olayı rejim karşıtlığı itibariyle, Türkiye genelinde düşündüğümüzde ise ilk olan Şeyh Said isyanıdır diyoruz. Gene bu Menemen olayında Derviş Mehmet ve arkadaşları bölgede isyanı başlatmış. Hatta öğretmen Asteğmen Kubilay'ı şehit ederek işin boyutunu çok büyüterek genişletmişlerdir diyoruz. Bunun üzerine ne olmuştur? İsyan bastırılmış ve çok partili yaşama geçiş denemelerine uzun bir süre ara verilmiştir diyoruz. Ne kadardır bu süre? 1946 yılına kadar sürmüştür diyoruz. Haliyle 1946 yılına kadar tek parti yönetimiyle yönetim devam etmiş. Daha doğrusu dönemin koşulları gereği devam etmek zorunda kalmıştır diyoruz. Tabii burada bilinmesi gereken husus şudur. Üstüne basarak tekrardan söylüyoruz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası çıkan Şeyh Said isyanına bağlı olarak kapatılırken Menemen olayı ise Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması üzerine ortaya çıkan bir isyandır diyoruz. Gene Şeyh Said isyanı Cumhuriyet döneminde çıkan ilk rejim karşıtı isyan iken Menemen olayı ise Batı Anadolu özellikle Ege'de rejime karşı çıkan ilk ve tek ayaklanmadır diyoruz dedik. Gene demokratikleşme çabaları içerisinde demokratikleşme sadece çok partili yaşama geçiş denemesi olarak değil, nedir? Özellikle kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi bazında da önem arz etmektedir. Bu doğrultuda kadınlara 1930, 33 ve 34 yıllarında seçme seçilme hakları verilmiştir. 1930 yılında belediye seçimlerine katılma, 33 yılında muhtarlık seçimleri ve 1934 yılında da milletvekilliği seçimlerine katılma hakkı verilmiştir.